Merhaba arkadaşlar. Bugün yanım Asmin var. Asmin surat asma bana. <laughs> Neyse video geçelim. <laughs> Diline. Şimdi karton ketimize başlayabiliriz. Evet. Önce vücudunu çizelim. Eda'cığım, arkadaşlarcığım. Kafası. Kafası yerin dibine gitsin. Neyse. Karton Cat'i biliyorsunuz. Bilmiyorsanız açıklamaya gidin. Evet. Evet. Şunu da şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Kollarını uzatalım. Bir eğer bilmiyorsanız bu karakterin nasıl bir şey olduğunu açıklamalarda koymuşumdur. Evet. Evet. Şimdi şeyini çizelim. Siz bu kısımları görmeyeceksiniz. Siz bu kısımları görmeyeceksiniz. Evet, şöyle çizdik kafasını. Şimdi siyah boyayalım. Böyle, böyle, böyle.
Kimin babası geldi?
Böyle, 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 şöyle, şunu şöyle, bunu da böyle. Lan hadi. Evet, yaptık. Görüşürüz ve bay bay.